Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye 22. Beyt. Eğer ki bazı esbab oldu illet, inabe rabıta hem gayrı zillet, kemaliyle beyanında inayet, keremler edip ol Rabbi izzet. Aziz kıl rabıta hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Kıymetli kardeşlerim, bu beyitte Risâle-i Kudsiyye'nin yazılma sebebi beyan ediliyor. Eğer ki bazı esbab oldu illet, her ne kadar bazı sebepler Risâle-i Kudsiyye'nin yazılması için sebep oldu ise de inabe rabıta gayrı hem gayrı zillet. Risâle-i Kudsiyye inabeyi, rabıtayı ve Mevla'ya karşı diğer tevazu yollarını anlatmak için yazılmıştır. İnabe ne demek inabe? İnabe şu demek, zahiri ve batini, yani görünür ve görünmez günahlardan, hatalardan, kusurlardan vazgeçerek, tam bir tevbeyle tevbe ederek Allah'a yönelmeye inabe deniyor. Estaizu billah, bismillah. Ve enibu ila rabbikum. Ey kullar, ve enibu yönelin. Kime yönelin? Dönün. Kime dönün? İla rabbikum. Rabbinize dönün, Rabbinize yönelin. Kur'an Azimuşşan'da bu ayet-i celile-i cemilede inabe beyan ediliyor. Başka bir ayet-i celile-i cemilede de şöyle var değerli kardeşlerim. Estaizu billah, bismillah. Fe'aril an men tevella an zikrina ve lem yurid illel hayated dünya.
Fe'arid, ey kulum yüz çevir. Tarafına dahi bakma. Kimden yüz çevir? Kimin tarafına bakma? Anmen, o kimseden yüz çevir ki tevella, o kimsede yüz çevirmiştir an zikrina. Bizim zikrimizden yüz çevirenden sen de yüz çevir. Çünkü onun velem yurid, başka bir muradı yok. İllel hayatet dünya. Ancak dünya derdi var yani. Kulluk edeyim diye bir derdi yok yani. Namaz kılayım, efendim Kur'an okuyayım, Allah'ı zikredeyim. Adamın böyle bir derdi yok. Bütün derdine bu dünyaya bir kere geldik, yiyelim, içelim, gülelim, oynayalım, zevk edelim, sefa edelim. Böyle bir adam gördüysen ondan yüz çevir. Fe'arid an men tevella an zikrina ve lem yurid illel hayated dünya. Dünya hayatını murad ederek, dünya hayatını kastederek bizim zikrimizden, bizim ibadetimizden, bize kulluktan yüz çevirenden ey kulum sen de yüz çevir. Tamam, böylelerden yüz çevirelim. Peki kime uyalım? Başka bir ayet-i celli cemile. Estaizu billah, bismillah. Vettebi' sebile men enabe iley. Ey kulum vettebi' ve tabi ol, uy sebile men, o kimsenin yoluna ki enabe ileyye, bana yöneleninin yoluna tabi ol. Bir kul da görüyorsan ki bana yönelmiştir, bana kulluk ediyor, bana ibadet ediyor, beni zikrediyor, işte onun yoluna uy diyor Allah Celle Celaluhu. İnabe bu işte kardeşlerim. Tüm hatalardan, kusurlardan, günahlardan, yanlışlardan, görünür görünmez hatalardan, kusurlardan tam bir tevbeyle vazgeçerek Mevla Teala Hazretlerine yönelmeye inabe deniyor. Tabi yani burada vesileyi de unutmamak lazım. Bir Allah dostunu da vesile ederek, ona intisap ederek, onun gözetiminde, onun terbiyesi altında Allah'a yönelmeye ne diyoruz? İnabe diyoruz. İşte Risale-i Kutsiye'nin yazılma sebeplerinden bir tanesi budur. Çok sebepleri var ama esas yazılma sebeplerinin başında gelen sebep bu. İnabe. Bir tane daha var, o da ne? İnabe rabıta.
Bir de rabıta. Rabıtayı da beyan ediyor. Peki rabıta nedir? İnabeyi biraz anladık. Rabıta nedir? Rabıta ise Allah dostluğunu kastederek, Allah dostluğunu murad ederek bir mürşidi kamile intisap eden bir salikin, yani Allah yolunun yolcusunun mürşidini bu zat benim Allah'ımın dostudur, Allah'ımın aynasıdır niyetiyle hayal ederek gönlünü mürşidinin gönlüne bağlamasına ne diyoruz? Rabıta diyoruz değerli kardeşlerim. Rabıta bu. Allah'ın nuru değerli kardeşlerim herkesin kalbine tecelli etmiyor. Peki kimin kalbine tecelli ediyor? Kimin kalbine tecelli etmiyor? Perdeleri açanın, perdeleri kaldıranın kalbine tecelli ediyor Allah'ın nuru. Perdeleri kaldırmayanın, perdeleri açmayanın kalbine de ne yapmıyor? Tecelli etmiyor. Ne gibi? Şunun gibi. Sabahleyin güneş doğduğu zaman hangi eve girer, hangi eve girmez? Güneşin ışınları, güneşin ziyası, güneşin nuru hiçbir evi aslında ayırmaz. Ama kapısı, penceresi, perdesi açık olan evlerden içeri girer güneşin ışını. Bir kapı, bir pencere, bir ev ki perdesi kapalıdır. Güneş ışını dışarıya kadar, dış pencerenin dışına kadar gelir ama içeriye giremez. İçeriye vurmaz. Niye? Perden kapalı, penceren kapalı, kapın kapalı. İşte Mevla Teala Hazretlerinin nuru cemalinin bir kulun kalbine tecelli etmesiyle etmemesini bu misalle anlamak lazımdır değerli kardeşlerim. Bir kul ki kalbinden, gönlünden perdeleri kaldırmış ise Mevla Teala Hazretleri'nin nuru cemali o kulun kalbine ne yapar? Tecelli eder. Bir kul ki Allah'ın cemaliyle kalbinin gözü arasındaki perdeleri kaldırmamıştır. Perdeler olduğu gibi duruyor. Mevla'nın nuru cemali o perdeleri kaldırmadıkça, o perdeleri açmadıkça bu kulun kalbine ne yapmaz? Tecelli etmez. Bu perdeleri peki ne kaldırıyor? Bu perdeler neyle kalkıyor? İşte tarikat-ı aliye ile kalkıyor. Rabıtayla kalkıyor değerli kardeşlerim. Rabıta üzere, usul üzere yapılan zikir ile o perdeler kalkıyor değerli kardeşlerim. Evet.
Şimdi bakın Büyük Şeyh Efendi Hazretleri ne buyuruyor? Gönülden gönüle yol var halila. Ey dostum, ey kardeşim, kalpten kalbe manevi bir yol var. Görünmüyor ama var, böyle bir yol var. Evet, minel kalbi ilel kalbi sebila. Bu da Arapçası. Manası ne? Yine aynı yukarıda verilen mana gibi. Yani gönülden gönüle manevi bir yol var. Görmesen de böyle bir yol var. Peki bu kalp, başka bir yine beyitte, bu kalp mirat gibidir, aks eder hal. Kalp ne gibiymiş? Mirat gibi. Mirat ne demek? Mirat ayna demek, ayna. Bu kalp ayna gibidir. Akseder hal, hal aynayı neyin karşısına tutarsan, nasıl ki onun şekli aynaya aksediyorsa, gönül aynanı da hangi kalbin, hangi gönlün karşısına tutarsan, ondaki haller ne yapar? Sana akseder. Gönül ver ekmele, aks ede ahval. Öyleyse sen kalbini yalan, yanlış, çirkin şeylere karşı tutma. Yanlış insanları düşünme, yanlış insanları rabıta etme. Efendime söyleyeyim ya, sen gönül ver ekmele, kamil olan bir mürşide, bir Allah dostuna gönlünü tut ki aksede ahval, sen rabıta yoluyla gönlünü o Allah dostunun kalbinin karşısına tuttuğun zaman o Allah dostundaki tüm kemalatlar, tüm haller ne yapar? Rabıta yoluyla sana akseder. Bak görüyor musun? Eğer ihlas ile rapt olsa talip, bir Allah yolunun yolcusu, bir mürit, Allah dostluğunu kastederek tarikat-ı aliyeye giren, bir mürşidi kamile intisap edip ders alan bir kişi eğer ihlas ile rapt olsa talip, bu talip dediğim bu mürit, ihlas ile kalbini bağlasa, gönül verse olur bir nefse galip. İhlas ile işte yukarıda söylendi ya, Allah'ımın dostudur, Allah'ımın aynasıdır niyetiyle bir Allah dostuna gönlünü verse, onu rabıta etse, o zaman gönül verse olur bir nefse galip. O zaman 70 şeytandan daha efendime söyleyeyim, fena olan, daha kötü olan, daha zararlı olan nefsine o Allah dostunun efendim yardımıyla, rabıtanın bereketiyle nefsine ne olur? Nefsine galip olur. Rabıta böyle bir şey değerli kardeşlerim.
Rabıta aslı vesile yarini, rabıta aslı vesile yarini, sevgiliye ulaşmanın asıl vesilesi rabıtadır. Görmeye sait aziz dizarini. O ki sevgiliye ulaşmanın asıl vesilesi rabıtadır. Görmeye sait aziz dizarini, sen de sevgilinin aziz cemalini görmeye çalış diyor Büyük Şeyh Efendi Hazretleri. Yani ne yap? Yani rabıta et diyor. Peki değerli kardeşlerim, eğer ki bazı esbab oldu illet, her ne kadar bazı sebepler Risale-i Kutsiye'nin yazılması için sebep olduysa da inabe, rabıta, esas sebep inabe ve rabıta hem gayrı zillet. İnabe ve rabıtayı biraz anlamış olduk. Gayrı zillet ve Mevla'ya karşı diğer tevazu yollarını anlatmak için yazılmıştır. Kemaliyle beyanında inayet. Aziz olan Allah Celle Celaluhu rabıtanın ve inabenin beyanında, yani onun anlatılması hususunda çok yardımlar ve ikramlar etmiştir. Keremler edip ol Rabbi İzzet, İzzet sahibi olan Allahu Teala Hazretleri çok iyilikler etmiştir. Aziz kıl rabıta hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Ey güzel kardeşim, ey aziz kardeşim, rabıta et ki hakka gidelim. Allahu Teala Hazretlerinin sırf kemal olan cemalini seyredebilelim. Allahu Teala Hazretleri bu işleri konuşmayı, dinlemeyi, duymayı bizlere nasip eylediği gibi hakkıyla yaşamayı, hakkıyla yerine getirebilmeyi de cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.